Evet arkadaşlar, bugün e, meyve kesme oyunu yaptım Scratch'te. Burada elmanın kodları e, yeşil bayrağa tıklandığında Apple kılına geç. Sonra bunu e, şey kesince gizliyor. Sürekli tekrarla da X Y konumuna git. E, eksi iki yüz on ile iki yüz on arasında rastgele bir sayı seç. Eksi yüz yetmiş. E, kendimin ikizini yarat. E, Y konumunu yüz yetmiş, eksi yüz yetmiş ile e, yüz yetmiş arasında rastgele bir sayı seç. Bir saniye bekle. Sonra burada biraz uzun bir kod. İkiz olarak başladığında tekrar gösteriyor burada arkadaşlar. Sonra sürekli tekrarla. Ee, Y konumunu on değiştir. Eğer Y konumu büyüktür Y konumu ise e, sürekli tekrarla. Eğer Y konumu eksi yüz yetmişten büyük ise Y konumunu eksi on değiştir. Eğer megeç şey yani bıçağa değiyor ise Apple iki kılına geç. Sonra bu sesi çıkar. Ee, puanı her şey olduğunda meyve kestiğimde puanı değiştiriyor arkadaşlar. Ee, bu ikizi sil. Eğer bıçağa değiyor ise meyveyi kesiyor. Sonra bunların aynısını e, diğer meyveleri de geçirdim. Sonra e, bunların şeyini değiştirdim, şeklini değiştirdim. Bunlar da bıçağın kolları. E, yeşil bayrağı tıkladığımızda sürekli tekrar farenin ikisi, farenin y'si konumunda. E, bu balon da şey bomba. E, yine aynı kodlar ama biraz değişiklik yaptım arkadaşlar. E, sonra bana da oyununuzu göstereyim. Bombaya değdim, oyun bitti arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın.